Şimdi e, bu bölümde yeni gelen bir günlük özel etkinlikler bölümünde boss savaşı var ve boss savaşında e, oyna kısmındaki altına gördüğünüz gibi zorluk çılgın ikiyi geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Ben e, bu video başlatmadan önce denedim. Geçemedim. Bir de ben çılgına ilk defa geliyorum. Ve bu e, çılgında şey e, böyle alt boss'un e, arkasından yük çıktığını bilmiyordum. Güçlendirici çıktığını bilmiyordum. Bu arada e, Ceylin Azra kanalına abone olmayı unutmayınız. Benim kanalıma da abone olun. Ve herkesi mutlu edin. Hemen başlayalım. Hmm, Edgar'la başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Hmm, bence kesin yenemeyeceğim. <laughs> Kesinlikle yenemeyeceğim. İmkansız. Siz belki yenmişsiniz de bayağı zor. Ya öfkelenme süresi sonra bir de, de deliye dönme süresini gördüm ilk defa. İlk defa görüyorum. Hiçbir zaman böyle bir şeye girmedim. Neyse oyuna dönelim. Yok, boss kafayı yiyecek birazdan. Hemen. Aha bak büyük çıkıyor böyle arkadaşlar. Bunu bilen varsa e, yorumlara yazmayı unutmayınız. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir zaman oyuna dönelim. Niye oraya atıyorsun özel gücünü sekiz bit falan. sekiz bit falan o. Niye özel gücünü oraya attın? Niye? Ağzını şunu alsaydın ya. <laughs> Arkadaşlar bu benim ilk videom. O yüzden kanalıma lütfen abone olun. Hiç abonem yok. Ama Ceylin Azra kanalına da abone olmayı unutmayınız. Onlar benim kuzenlerim. Onlar lütfen beni üzmeyip onlara da abone olup bana da abone olursanız çok mutlu olacağım. Arkadaşlar bir de ben biraz e, boğazım falan ağrıyordu. Neyse boşver. Boss da her yere yıkıyor. Hemen al. Al şunu, kim aldı, sen mi aldın? Onu ben alacaktım. Arkadaşlar bir de bu bölümü nasıl geçebilirim ve nasıl bu bölümü boss'un işini bitirebilirim, yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen yorumlara yazın. Çünkü benim işim şu an gördüğün gibi çok zor. Bak boss öfkelendi deyince ben bir içi boss öfkelendi deyince benim içim kırılıyor ya. İçim böyle gırşık diye kırılıyor. Gırşık. Bir de benden YouTuber olur mu? Hemen söyleyin. Yorumlara yazın.
Kısar mısın sesini? Kısar mısın sesini?
Ve arkadaşlar biraz kesmem gerekiyor sesine. Çok siz de rahatsız olmuşsunuzdur herhalde. Şimdi iyi biraz devam edelim.
Hemen şuraya atlayalım. Bunun kafasını kıralım. <laughs> Senin kafana ağzın içine atladım. Bakalım neler yemişsin. Sen yük yemişsindir yük. Boss, boss ne yiyor hakikaten ya? Hiç aklıma gelmemişti. Ya bak şu boss'un çıldırma süresi yazdıkça benim kafamın bir içim bir şeyler oluyor, korkuyorum. Çünkü çok zor oyun, baksanıza. Boss'un canı e, bence gelecek gün e, güncellemede azaltmaları geliyor. Baksana yüz milyon canı var ya, yüz milyon. iki saatte ancak götürüyor. Şuradaki köşeyi görüyor musunuz? Bakın kırk sekiz olmuş. Biz hala iki saattir vuruyoruz. Ancak kırk yedi yapabilir. kırk altı oldu şimdi. Aa, öldüm. Şimdi bekleyeceğiz. Adam nasıl oynuyor ya, baksana. Kaçıyor hemen. Hiç korkmadan oynuyor sanki. Sanki şu an ben şu an korkmuş da tableti kırmak üzerindeymiş. Neden oynuyorsa onu kırmak üzereymiş. Boss, boss çıldırdı, eyvah. Boss kırmızı kıpkırmızı oldu. Güneşin içine mi girdin bossçuk? Bossçuksun, sana bossçuk diyeceğim, bossçuk. Ya baksana bir düzgün şu keskin nişancı robotlar var ya, onlar bir düzgün vuramadı. Bak dibindeyim, hala bir tane vuramadı bile, yine öldüm. Ben de bu oyunu hiç canım yapamam. Yaparsam yok artık ya. Deliye dönme süresi yazıyor bir de. İşim şimdi işim bitti. Deliye dünya dönerse ilk defa bu kadar yaklaştım. otuz beş yazdım. Ben bunu yapmadan önce bir oynamıştım. Boss bölümünü demiştim, oynamıştım. Onu da otuz beşten otuz beş yapabildim ama on, hala yaşıyorum yani, çok saçma. Ben hala nasıl yaşayabiliyorum? Boss'u bir de fena zor yapmışlar. Şu çılgın bölümünde. Hayır. Keskin nişancılar. Ah, yine öldüm. Hep ölüyorum. Bir bunun işi bitti. Ya hayır, yenemez. Vallahi yeniyor. Onun da işi bitti. Yenemez. Bitti bakın. Arkadaşlar bitti. Bugünlük videonun sonuna geldik. Ee, isterseniz yorumlara öbür BRAWLSTARS videolarını çekmenizi istiyorsanız hemen çekebiliriz. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bye bye.